Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, bugün e, uzun süredir aklıma takılan bir konu var. Yani bir bu e, çocuklara isim koyma mevzusu. Yani neye göre e, biz çocuklarımıza isim koyuyoruz? Hangi kriterlere göre bu isimleri seçiyoruz? E, bir süredir düşündüğüm bir konuydu. Şimdi tabii burada değişik eğilimler mevcut. Mesela e, birinci olarak şunu söyleyebilirim. E, bir nevi kabile e, anlayışıyla, kabile anlayışıyla e, çocuklara işte dedelerinin ismini koyma. Mesela bende var. Yani benim ikinci ismim Sabri. E, dedemin ismi. Kendisi hayattayken konmuş. E, dedemin erkek çocuğundan olan ilk erkek torunu ben olduğum için bu ismi bana uygun görmüşler. Ben de bir ömür boyu çok kullanmamakla beraber yazışmalarda, tabi haliyle resmi yazışmalarda yazmak zorunda olduğum bir isim haline geldi. Öyle de devam ediyorum. Yani çok bana Sabri diye seslenen birisi olmadı hayatımda. Yani pratikte aslında çok bir anlam içermiyor ama yani işte babam bunu uygun görmüş, koymuş. Yani ben işte burada bazı şeyi anlayamıyorum. Yani buradaki yani insana dedesinin ismini koymak dedesine veya çocuğa ne katkı sağlıyor? Yani adam şimdi mesela dört yüz seksen sekiz sene önce birisine Hüseyin ismi koymuşlar. Bu işte babadan oğula, babadan oğula, babadan oğula gele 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 iki bin yirmi beş yılında hala Hüseyin olarak devam ediyor. Arada üç tane devlet geçmiş. İşte beş asır geçmiş. Ama ismin varlığı devam ediyor. Hani belki hani şu açıdan e, bir faydası olabilir. E, işte tarihimizle alakalı e, bazı kaybetmememiz gereken şeylerden biri de ya bu isimler olabilir. Böyle düşünüyor olabilirler. Yani ben bu şekilde düşünmüyorum tabii. Yani neticede şimdi e, adama dedesinin ismini koydun diye dedesi mezardan çıkıp gelmiyor yani. Bir, bir şey olmuyor yani. Hani e, anısı yaşıyor işte. Anısının da çok da yaşadığı yok aslında. Herkes unutuyor gidiyor yani tabii öleni belli bir süre sonra. İkinci konu mesela politik isimler mesela. Bu özellikle seksenli yılların öncesi işte yetmişli yıllar, altmışlı yıllarda çok popüler olan bir durum. Yani mesela benim ismim de yine bu şekilde konulmuş bir isim Alper.
Ee, mesela benim kardeşimin ismi Tunga. Ee, ikimiz herhangi bir toplulukta bir araya geldiğinde Alper Tunga olarak e, babamızın siyasi kimliğini hiç kimse bize bir soru sormadan, merak da etmeseler biz açıklamış oluyoruz <clears throat> bu isimlerimizle. Şimdi bu hani e, aslında yani ben bunu yaşadım. Hani çok böyle hani mutlu olunacak da bir durum değil. Yani hani babamın siyasi kimliğinin benim üzerimde taşımama ne gerek var? Yani e, benim siyasi kimliğim ne olacak? Yani bununla mı belirleniyor? Yani hani ben işte Alper isminde olup işte ne bileyim bir sosyalist, işte anarşist, işte ne bileyim radikal İslamcı vesaire falan olamam mı? Yok mudur yani? Vardır. Dolayısıyla hani e, çocuğa daha doğar doğmaz bir siyasi kimlik e, tanımlamayı çok da böyle güzel bir şey olarak bulmuyorum. Bir keresinde ben <clears throat> bir sol bir derneğin e, bir pikniğine gitmiştim bir arkadaşım misafiri olarak. Ee, orada işte bir anne, tabii anneler, babalar, çocuklar etrafta oynuyor. Bayağı da kalabalık bir piknikti. Ee, bir anne Deniz diye bağırdı. Yani Deniz diye bağırınca yaklaşık yirmi otuz tane çocuk kafasını dönüp baktı. Yani neredeyse oradaki topluluğun yarısı çocuğun ismine Deniz koymuş. Yani işte Deniz Gezmiş'ten dolayı. Ee, yani çok yani çocuğu rahatsız edici bir şey bence ya. Yani e, çok ben yapılmasını uygun bulmuyorum. Kendi çocuklarıma da yapmadım zaten böyle bir şey. Ee, üçüncü olarak yani benim hiç anlamadığım, hiç anlam veremediğim, yani değişik olsun diye, farklı olsun diye, yani anne baba kendi egosunu tatmin etsin diye çocuklarına saçma sapan, anlam içermeyen, işte uydurulmuş e, isimler vermeleri. Buradaki tek amaç çocuğun isminin diğerlerinden farklı olması. Yani bu ne demek? Çocuk daha doğar doğmaz e, sıfır ego ile doğduğu halde o farklı ismi çocuğa vererek kendi egosunu oluşturmasında ilk katkıyı anne baba sağlıyor ki e, ego Hayatta insana huzur ve mutluluk veren bir şey değil. Egolarımızdan kurtuldukça, egolarımızdan özgürleştikçe, bağımsızlaştıkça e, içimizdeki huzuru daha çok bulabiliriz. Yani niye kendi elinizle gidip çocuğunuza bir huzursuzluk ve mutsuzluk başlangıcı veriyorsunuz, onu anlamıyorum. Ben bu konuda biraz bir araştırma yaptım. Yani hani ne tar tar duyuyoruz tabi zaman zaman, hani mesela e, işte mesela örnek vereyim, e, Lalina, yani Lalina, e, işte uydurma bir isim. E, ne demek, hangi kökenden geldiği belli değil. İşte Meyra mesela, işte Arapça zannediliyormuş bu isim ama herhangi bir kökeni yok. Tamamen uydurma bir isim. Nilda mesela. Arila, Arila. Yani tamamen uydurma. Hiçbir anlamı yok. İşte ne bileyim, sırayla sayayım bu uy- uydurma isimleri. Elayra, Lavin, Minel. İşte mesela Ecrin diye bir isim var. Genelde İslami kesimden arkadaşlar çocuklarına, kız çocuklarına bu isimleri koyuyorlar. Yani e, Kur'an'da geçtiğini iddia ediyorlar vesaire falan ama Ecrin diye Kur'an'da geçen bir e, kelime maalesef yok. Bu arada e, bilgisayardan bunları kaydetmiştim. Oradan okuyorum. E, tekrar açtım ekranı. Mesela erkek çocuklarında işte mesela e, Aras, işte bir nehirin adı yani nihayetinde, işte Karan, Karan, evet mesela Karan. Karan ismini koyuyorlar. Karan diye benim bildiğim Ümit Karan vardı Galatasaray'da, santrafor, gayet de başarılı bir santrafordu. Şimdi yorumculuk yapıyor galiba. Ee, benim mesela e, Hindistanlı Karan diye bir arkadaşım var İngiltere'de iş yaptığım e, çevreden. E, ismi Karan, yani Hintçe kökenli bir isim Karan. Ama biz çocuklarımıza e, koyuyoruz. İşte Pars mesela, Pars. İşte hayvan adı yani, Pars bir hayvan yani. Hani e, bir insan çocuğuna mesela işte e, hayvan ismi koymak ister mi? Ama koyuyoruz yani, mesela aslan da var değil mi? Yani koyanlar, yani aslan daha önceden de vardı yani. İşte mesela yani bunların dışında hiç anlayamadığımız, işte hiç tamamen uydurma, hiç kökeni belli olmayan, nereden geldiği belli olmayan, e, zaten bununla ilgili anne babasının da bir endişesinin olmadığı bir takım isimler var işte. Elias Ra mesela, Elias Ra. Hani e, <coughs> İlyas var yani bizim e, Kur'an'da geçen peygamberlerden bir tanesi bildiğim kadarıyla. İşte Zeyra, Aymira, Aymira, Alisera.
İşte Loria, işte Rüzen, e, Elra, Kayraç gibi işte bir takım isimler. Şimdi burada genelde bunları türetirlerken veli, e, anne babalar, ebeveynler işte e, bir takım harflerin arasına işte sesli harf koyarak işte farklılık sağlamaya çalışıyorlar vesaire falan. E, dil kökenleri belli değil. E, yani niye işte bunları e, seçiyorlar? Sadece farklı olsun diye. Yani benim çocuğumun ismi diğerlerinden farklı olsun. Yani şimdi mesela bir çocuğa bugün yeni doğmuş bir kız çocuğuna Fatma ismi e, verdikleri zaman bu arkadaşlar kendilerini çok sıradan e, biri olarak e, gördükleri için çocuklarına farklı isim vererek e, kendilerine bir ayrıcalık sağlıyorlar, bir farklılık sağlıyorlar. Böylece dünyadaki diğer insanlardan kendilerini ayırmış oluyorlar. Biz buna psikolojide kısaca ego diyoruz. Yani e, biz ne kadar e, doğayla, e, evrenle bütünleşirsek e, o kadar egomuzu aslında küçültmüş oluyoruz. Ama bu arkadaşlar e, egolarını büyütmek için yola çıkıyorlar. Yani farklılık oluşturmaya çalışmak e, bence çok kötü bir şey. Yani bu Buda'nın bir sözü vardır. O aklıma geldi şimdi. İşte o kadar sıradan ol ki diyor, senin yıldızın gökyüzünde parlasın gibi bir şeydi. Yani e, bunda bizim İslam dininde de e, işte bir sürü bu konuda e, hadis mevcut. İşte e, felsefecileri okursanız e, onlarda da e, bir sürü bu konuda aforizma duyabilirsiniz. E, sonuç olarak e, şöyle söyleyeyim, yani anneler, babalar, e, çocuklarınıza bunu yapmayın. Yani hani büyüdüklerinde böyle ortamda garip kaçacak, işte e, onları diğerlerinden farklılaştıracak, bir nevi <clears throat> toplum içinde e, ayrıştırılmalarına sebep olacak isimler koymayın. Lütfen kendi egolarınızı çocuklarınızın üzerinde tatmin etmeyin. Hani bu şimdi isim konusundan başladım. Konu derinleşiyor. Daha ileriye doğru gidiyor. İşte ne bileyim mesela kendi gençliğinde çok çalmak isteyip de çalamadığı müzikal enstrümanı çocuğuna çaldırmak için çocuğunu zorlayan bir sürü anne baba tanıyorum. İşte kendi işte futbol oynayıp, hepimiz futbol oynadık çocukken. Tabii ki hiçbirimiz ee, futbolcu olamadık yani. Hani hepimizin çocukken bir futbolcu olma hayali vardır. Bizim jenerasyonda öyleydi. Yani e, E şimdi biz futbolcu olamadık diye çocuğunu futbolcu yapmak için işte haftanın beş günü çocuğunu evden alıp okuldan sonra antrenmana götüren vesaire falan, çocukta da yetenek yok da bu arada yani. Hani zaten yetenek olan çocuk hani ee, senin çok uğraşmana gerek olmadan zaten e, o yeteneğini bir şekilde gösterir yani. İşte yetenek olmayan bir çocuğunu haftada beş gün zorla futbolcu yapmaya çalışıyor. Niye? Kendi egosunu tatmin etmek için. Yani çocukluğunda kendi beceremediği bir işi çocuğuna becertmeye çalışarak ee, işte kendi egosunu tatmin ediyor. Yapmayın arkadaşlar, ne olursunuz yapmayın. Yani gerçekten bu çocuklara ben üzülüyorum. Ya da işte e, kendi e, akademik hayatında başarılı olmamış, olamamış herhangi bir sebepten dolayı. Yani bunun bir sürü sebebi olabilir. Hani başarısızlık e, işte imkansızlıktan olabilir, işte yeteri kadar çalışmamaktan olabilir, işte insanın kapasitesinin düşük olmasından olabilir vesaire vesaire. Bu arada başarısızlık derken yani şeyi kastediyorum, üniversite bitirmek vesaire falan. İşte çocuklarını işte çok özel okullarda okutma işte eğitimi. Bir gün bir mecliste işte e, dönem arkadaşlarımla oturduk falan, işte herkes çocuğunun e, işte hangi okuldan e, okuduğunu falan söylüyor, işte birbirine soruyor falan. İşte o diyor işte Fransız bilmem ne lisesi, öbürü diyor Alman bilmem ne lisesi falan. Ondan sonra falan işte bana sordular senin çocuklar nerede okuyor falan. Ben de dedim mahalle mektebinde okuyorlar yani gerçekten de mahalle mektebinde okuyorlar. Herkes güldü falan böyle. Ya dedim niye gülüyorsunuz ki yani Atatürk de hani bize hayatını öyle anlatmadılar mı yani ilk mahalle mektebine gidiyordu falan. Ondan sonra değil mi Şemsi Efendi ilkokuluna falan almışlar falan. İşte yani e, bu arada mahalle mektebinden e, mezun olan insanlar genelde ülkeyi yönetiyor. İşte en üst kademelerde yer alıyor falan. O şu an alt sınıf e, hiçbir kalite içermeyen tamamen ticari amaçlı e, kurulmuş olan o e, aylık e, şey yıllık işte dört yüz bin lira beş yüz bin lira verdiğiniz özel okulların kalitesinin hiçbir mahalle mektebinden daha iyi olduğunu da düşünmüyorum. Şimdi bu konuya ne, niye geldim bilmiyorum isim konusundan ama tekrar geri isim konusuna döneyim. Bu konuyu daha sonra tekrardan konuşuruz. Ee, şimdi bana soracaksınız, diyeceksiniz ki hani ne ismi koyalım yani. Ha ben bu konuda benim bir fikrim var. Bu da garip gelebilir herkese. Hani e, <clears throat> yani ben mesela çocuklara annelerin babaların isim koymasını yani e, doğru bulmuyorum. Yani bence çocuklar dokuz on yaşına kadar isimsiz değil. Hani bir kod verilebilir mesela. K üç yüz yirmi sekiz yedi yüz elli sekiz o bilim kurgu filmlerinde olduğu gibi. İşte öyle yedi yüz elli sekiz, yedi yüz elli dokuz her doğan çocuğa işte doğduğu şehir, ilçeye göre bir kodlama sistemiyle kod verilir. Ondan sonra dokuz on yaşına geldiğinde çocuk kendi iradesiyle kendi ismini ne istiyorsa seçebilir. Ondan sonra da kendini öyle devam ettirebilir diye düşünüyorum. Tabii bu konuda farklı fikri olan arkadaşlar olabilir. Bunlar bu anlattıklarım benim düşüncelerim.
E, bu konuda farklı, bu çocuğa isim koyma konusunda farklı düşünceler olan arkadaşlar varsa bu videonun altına e, yorum yazarlarsa, hani bir tartışma ortamı olursa da sevinirim aslında. E, çünkü benim için önemli bir konu gerçekten. Hani ben çocuklarıma son derece sıradan ve çok kısa isimler koymaya gayret ettim. <clears throat> Ve öyle yaptım. Ee, bir sıkıntı da yaşamıyorlar şu an. Ee, memnunlar da. Bu konuyla ilgili bir problem de yaşamıyorlar. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne yaşıyorsunuz? Özellikle bu değişik isimleri koyan arkadaşlar hani izliyorsa, hani bunu e, benim söylediğim, e, ifade ettiğim gerekçelerinden başka bir gerekçeleri var mı? Çok merak ediyorum. Gerçekten neden böyle bir şey yapıyorlar? Onu da açıklarlarsa çok sevinirim. Biraz rahatsızım. Ee, fazla uzatmayayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkürler. Allah rahatlık versin.